Ah silah gibi patlar altımda kaldım Pak gibi sadeyim hak gör tatlım Silah gibi pat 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 patla saldır öfkenin sonu tabi yalnız kaldı Abilerim tahsilat ellerinde değil bebek yanak silahlar Polisler kısmen kıskanır işler Dokunulmaz olan bütün işleri izler Her yeri faça suratında izler Paşanın kasveti piçleri gizler Rezgah risk ama ters söz ve Evde saklan vicdandan gizlen Keş memur izler sizi kerizler Tek biziz gel Pisizler, çok temizler Size göre değil biz berizler beni benden aldı bu yıllar Kankilerim harbi carman Birileri bize hayran Kurcalama pek fazla Sıkarlar kafana bambam bam. Alırız seni arabandan Toparlar flow kaltak Flow bambam bam. Siz Sakın arama, çok kafa açma Belalar yakınımda, hevesim kursağımda Sakın arama, çok kafa açma Belalar yakınımda, hevesim kursağımda Vuruldum yeniden, tam bir utansın Üzüldüm harbiden, nasıl bir rüyasın Karşımda kankiler, ah bir ton kahpeller. Siyah görünme oğlum, hepsi bana pembeller